Hepinize merhaba arkadaşlar. Mutfak seti oyuncağımı tanıtacağım. Hadi başlayalım. Burada mutfak setimin eşyaları var. Tencere, tava, ondan sonra tabaklar, fincan. Burada bardaklar var. Burada çaydanlık. Bu da ekmek makinesi. Burada süt var, ekmek var. Ondan sonra muz var, tavuk var. Ondan sonra karpuz, pasta, buz, elma, meyve suyu, kahve. Bunlar şuraya koyulacak. Tabi tabaklar ve çanaklar hariç. Yiyecekler buraya konulacak. Hadi koyayım. Birincisi. Ekmeği de buzdolabına koyacağım. Evet, oldu. En altta meyve görselleri var, öyle koyacağım. Ona göre. Evet. İçecekleri şuraya koyayım. Oldu. Ondan sonra şu pastayı da. Pastayı nereye koyabilirim? Neyse, buraya koyayım, kalsın işte burada. Ondan sonra şu tavuğu en alta koyayım. Buzları da koyayım. <laughs> Buzlar da burada kalsın. Oldu. Buzdolabını doldurdum. Buzdolabını kapatıyorum. Ondan sonra şuraya geçeceğim. Ya da buradan başlayalım, dur. Açayım şurayı. Açtım. Tavayı alayım. Tavayı buraya koymak istiyorum. Evet, koydum. Ondan sonra tencereyi de alayım. Aldım. Bunu buraya koyayım. Ondan sonra ekmek makinesini şuraya koyayım. Ondan sonra ay düştü. Dur şurada. Of, olmadı. Neyse, şimdilik böyle kalsın. Bence tabaklardan devam edelim. Onlar daha kolay. İşte.
Evet, şunları şuraya koyayım. Koydum. Şimdi kapatacağım. Evet. Bunları da bir yere koyacağım. Evet, bunları da buraya koyuyorum. Oy. <laughs> Bardak düştü. Evet, koydum. Ondan sonra şunu alacağım. Şunu şöyle şuraya koyacağım. Ondan sonra çaydanlığımızı da şuraya şöyle koyacağım. Oldu. Buraları kapatabiliriz. Evet, şimdi buraları göstereceğim. Burası bulaşık makinesi. Buraya bulaşıklarımızı koyacağız. Burası buzdolabının altındaki bir çekmece. İçine bir şeyler koyabiliriz. Burada fırının altında bir çekmece var. Yine bir çekmece. Burada fırının şeyleri var, düğmeleri var. Burada şeyini gösteriyor. Saatini. Burada da aynısı. Şurada bir mikrodalga var. Bunu böyle açayım. İçinde tavuk görseli var. Buraya bardaklarımızı koyuyoruz. Böyle bardaklarımızı şuraya koyduğumuzda burası ittirilince soğuk su geliyor. Burası ittirince sıcak su geliyor. Mesela şundan yarım, bundan da yarım koyarsak kılık olacak. Evet. Başka. Onun dışında dolaplar var. Onları zaten gösterdim, dur. Şöyle göstereyim. Burası fırın. Böyle iki tane şey var. Oy, takamadım. Neyse, içine şimdilik böyle koyayım. Evet, oldu. Şimdi yaptığım şeylere bir tekrardan bakalım.
Bunlar şu an az önce yaptığım şeyler. Bu şeyi de açalım, dolabı da açalım. Evet. Evet arkadaşlar, bugün mutfak setime şey çekmek istemiştim. Canım böyle istedi. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.